Pamukkale olarak, Denizli olarak biz daha iyi yönetilmeyi hak ediyoruz. Bunu hak ederken de tabii ki biz toplumsal örgütlenme ve dayanışma kültürüyle sorunların köküne inip e, sorunları, bölgenin sorunlarını bölgenin vatandaşlarıyla beraber ve konunun uzmanlarıyla beraber ele alıp e, bu konuda da bir çözüm üreten, çözüm üretirken de sadece bugünün sorunlarını değil, gelecekte ortaya çıkarabilecek sorunları da şimdiden vizyon yaklaşımımızla beraber gelecekte de bir sorun oluşturmayacak şekilde hamlelerle projeler üretmeye çalışıyoruz. Bu üretim aşamasındaki e, proje üretmedeki amacımız ve önceliğimiz üretim. Tarımsal hayvancılık anlamında üretim ve hem bizleri te, ileride bekleyen e, gıda kıtlığına ve e, kuraklığa öncesinde meydan okuma adına da üretimin desteklendiği bir Pamukkale ve üretimini verimli hale geldiği bir Pamukkale'yi hedefliyoruz. Burada kadın, genç, çocuk, öğrenci, yaşlı, tüm Pamukkale'li vatandaşlarımızı da bizzat e, bunun bileşeni yapıyoruz. Bunun üretimin kuvveti haline getiriyoruz kendisini.